Ağırdır.
Kral Mehmet. En büyük kraldır.
Kendi kendimiz etrafımızda ne çakallar gömdük. Gelin buraya. Kaçmayın. Şimdi Nizamettin Emir Özçam.
Ritim hakkımızda gezeriz buralarda. Laf sokana sokarız. Beni soka. Şimdi biz burada küfür etmeyiz ama imanlıyız kardeş. Sinirlendirmeyin ama. Küfürsüzüz kardeş. Düzgün giyiniriz, düzgün gezeriz. Ama içimizin ne bok olduğunu bilmiyorsunuz. Görmek de kesin istemezsiniz. Şimdi burada Caner Reis var. Vereyim onu ben kameraya.
Bu reislikler emekli. Ben her zaman buradayım. Siz merak etmeyin. Gelin lan buraya. P K K'lıyım ben. Gelin gelin siz buraya. Ben buraya Mehmet'i bırakırım.
Sıkıntı yok. Bakın başkanlarımız hepsi burada. Ben sonuncu, ikinci, birinci. Şimdi bunların hepsi benden iyi. Ama hiçbiri benden cesur değil. Bu başkan var ya bu başkan. Tanımazsınız daha siz bu başkanı yoye. Hiçbir şeyi bilemezsiniz daha. Bu mahalleyi görün.
Çünkü bebeksiniz beyler.
Öğrenin her şeyi. Şimdi bıraktık Mehmet Başkan'ın yalnız başına. Buyurun baba. Emanetim burada.
Siz gitmelisiniz mektebe. Siz bizimle alakanız yok sizin. Ne çakallar gördük biz, bir bilseniz. Siz daha bizi tanımıyorsunuz. Burası Armutlu lan. Nizamettin Emir Özçam.
Efendim başkan.
Başlıyorum başkan.
Merhaba başkan. Şimdi ben geldim oğlum buralara. Gidersiniz siz tam bir okula. Bakın bu defteri size vereceğiz. Mektep.
Çünkü daha siz mektebe gitmediniz.
Mektebinizi kaçırırsanız tokatlarım sizi. Okulunuza gidin, dersleri öğrenin gelin. İki kere iki üç diyen ilk gerizekalısın. Bunu da biliyorsun, kafa soktuk başına.
O raymumun içinde siz de patlayın.
Yoye. IŞİD'e Kürdistanlı, P K K'lı. Para veriyorsunuz lan, nasıl bir topsunuz oğlum siz? Anlamıyorum ben sizi.
Ne diyorsunuz?
Bak
Şimdi burada Mehmet Başkan, Caner Reis, Reştox, Nizo burada. Bak oğlum Bak canım benim bak. Bana bak, gözüme bak. Gözümün nasıl tatlı ve suratımın şeker olduğunu görüyorsun ama içimdeki şeyin hiçbir şeyini bilmiyorsun sen. Sen bana bak. Yorum yaz. Kulağına küpe olsun. Bak benim içimi bilmiyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Ama Mehmet Başkan'a bulaşmayın diyorum.
Küpe takan erkekler bizim bacımızdır. Siz daha bunu bilmiyorsunuz. Yeni öğrendiniz.
Daha hiçbir şey bilmiyorsunuz. Susun burada.
Yeter artık.